Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. Sorun küresel, mücadele ulusal. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak 14 kural.
Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın.
Öksürme ve hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın.
Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza 3-4 adım mesafe koyun.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin.
Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin.
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın.
Kıyafetlerinizi 60-90 santigrat derecede normal deterjanla yıkayın.
Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
Soğuk algınlığı belirtiniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin, maske takmadan dışarı çıkmayın.
Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.